Herkese selam, ben Yağız ve bugün sizlerle Letonya'nın başkenti Riga'dayız. Ve Euroleague maçına geldik. Yunanistan'la Türkiye'nin Euroleague maçını yapacağız. Şimdi de maç yayınına geçeceğiz. Çok güzel bir hava var. Çok fazla Türk e, izleyici geldi bizle beraber. Yunanistan, Türk, bayağı kalabalığız burada. Hava tipik bir Baltık günü. Akşam biraz kapalı ama hava gayet güzel. on yedi derece gibi ama genel Letonya'nın on yedisi birazcık daha soğuk olur. Ama gayet güzel diyebilirim. Atmos- atmosfer mükemmel. Her şey çok güzel. Biletleri iki yüz euro bandına aldık. Biletleri, biletler ucuz değil, onu söyleyebilirim. Ama gayet güzel bir ortam var. Şimdi yavaştan içeri geçeceğiz. Ee, yaklaşık üç yüze yakın Türk izleyici var burada. Yani üç yüz üç yüz elliye yakın. yüz yüz elli de Yunan taraftarını gördüm. Güzel bir maç olacak gibi. Çok güzel bir atmosfer var. Birazdan içeriye gidip göstereceğim size. Hep beraber yapalım. Geçelim hatta. Çok ilginç bir şey var. Çöp kovalarına basket atıyorlar. Ve basket atanlara da ödül var. Ama basketi de çöp kovalarına atmaları bayağı komik olmuş. Tatlı oluyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da kaçırmazsın herhalde diye düşünüyorum. Gayet güzel bir hava var burada.
Three, two, One. Let's hit it by Valerito.
Boys, it's time to meet the team first introducing Team Turkey. Zero, Shane Larkin. Two, Seamus Haase. Five, Sertac Şanlı. Six, Cedi Osman. Ten, Onuralp Bitim. twenty-two, Furkan Korkmaz. twenty-three, Alperen Şengün. twenty-four, Ercan Osmani. thirty, Ada Popopuna. thirty-three, Hakan Yilmaz. fifty-five, Kenan Simahi. seventy-seven, Omer Varik Yurtseven. And the head coach is Arjen Aktaman and assistant coach Jakub Seskisker. And now introducing Team Greece. Two, Tyler Dorsey. Five, Giannoulis Rareliakis. Seven, Vasilios Toliopoulos. Ten, Kostas Sloukas. Eleven, Panagiotis Kalaitzakis. nineteen, Dimitrios Katsivilis. twenty, Alexandros Shamuduro.
thirty-four, Giannis Antetokounmpo. thirty-seven, Kostas Antetokounmpo. forty-three, Thanasis Antetokounmpo. forty-four, twenty twenty-five, merchandise, t-shirts in the house. Marky Mark, Hype Crew, are we ready? The more louder you get, the more shirts. Lifestyle is a very smart choice, especially both in everyday life and in special occasions. Seamus Hase, six, Cedi Osman, twenty-three, Alperen Şengün, and twenty-four, Ercan Osmani. First points of the game, number two, Santos Hazard. Three points, Sercan Osmani.
Ses var. Atamaz. Atamaz. Maça güzel başladık. altı on iki. Böyle devam edersek, bir sayı daha atarsak mesela çok güzel bir şey yaparız. Türkiye! Hadi Şemos! Hadi be! Ah! İlk set gayet güzeldi. on altı yirmi altı çok güzel bir fark koyduk. Ya aslında çok daha fazla da yapabilirdik. Kostas'ın bir bloğu vardı Cedi'ye ama çok temiz oynuyoruz yani. Bu şekilde oynamaya devam edelim. İki set sonra falan bu maçı bitiririz. Çok net kazanırız gibime geliyor. Etrafı da göster bak. Çok fazla Türkler de var burada. Biz resmen yüzde altmış yüzde yetmişini kaplıyoruz stadın komple. Eğer sesim gittiyse kusura bakmayın çünkü bayağı bağırıyorum maçta. Ama yapacak bir şey yok. Gayet güzel oynuyoruz. Büyük ihtimalle bu maçı alır, finale de gideriz. Umarım güzel olur. Hadi ikinci sete geçelim şimdi.
Team Turkey three team fouls. Love it, I love it. Let's show the world what we have here on Aracı Gypsy Signs. Who are we rooting for? You want to say hi to mom and dad? This is it. Whoever it is. Oh. Kiss cat, come on.
I'm not gonna kiss you, don't worry.
I know I will step down.
Don't worry.
All right, we need something better than that. Come on, big one. There we go. Wowzers. That's how you do it. That's a kiss right there. Okay, let's see. Wait a minute, what's going on here? Is this a kiss or is this? Oh my goodness! It's a proposal! What do we have here? It is a yes! It is a yes! We have
Helal olsun
There we go. Let's put him in there. Number two. Here we go. Can he do it?
Şimdi saçma sapan bir yarışma var karşımızda.
One more. All right, let's give a round of applause right there.
Elindeki topları küçük Rimi basketlerine atmaya çalışıyor.
We're trying the best for the Rimi shopping cart toss. We'll give you one basket right here for making it. Make some noise. Let's hear it one more time for our
Maç bayağı tatsız geçiyor aslına bakarsanız. Hadi hadi hadi. Hadi Shane. Şimdi özetini izleyince aslında bunun teknik faul olduğunu görüyoruz. Bu kesinlikle teknik faul. Bu kesinlikle teknik faul. Bildiğin geçirmiş kafasına bir tane. Şimdi hakemler teknik faulü izliyorlar. Ama net teknik faul yani. Bak direkt vuruyor. Dirseğini çıkartmış direkt. Uuu. Ve teknik faulü aldı. Net teknik faul.
Die. Yeah.
What do you think about the match? How, how is it going for you?
I mean, it's perfect. It's better than I could expect because they are destroying Greece. Destroying.
We, we are destroying Greece.
Yeah, I think it's clear what will happen. See you on Sunday.
Yeah, so we're gonna have the finals, yeah?
Yep.
Let's go!
Turkey!
Maç net düşündüğümden çok daha kolay geçiyor. Yani şu an yetmiş yedi elli beş ve gerçekten hani her şeyi kaçırmamıza rağmen böyle oynuyoruz. Çok net var ya, otuz kırk sayı atarız biz bunlara.
Tino Schmidtgro, two points. Shane Larkin, two points. Giannis Antetokounmpo.
Şampiyon Türkiye! Oley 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 oley! Şampiyon Türkiye! Yunanistan bayağı mutsuz. Sesleri çıkmıyor, bakın şu karşı taraf komple Yunanistan. Hiçbirinin sesi çıkmıyor, köşede oturuyorlar. Biraz önce maçta, yani maçın başlarında böyle bağırıyorlardı ama şimdi hiç sesleri bile çıkmıyor. Özellikle şuradakiler. Ve Dedi Şengün yazdı. Ve Şengün. Alperen her şeyi yaptın. Sesim kısıldı bağırmaktan. Helal olsun sana Alperen. Baby Jokic Dedi Şengün oldu. Adamsın. Hadi oğlum.
<laughs> Elinden çıkaramadı, patladı bomba elinde. Aynen öyle. Taraftarlar çok iyi ya. Türkiye. İzmir Marşı geliyor. Türkiye'de keyifler yerinde. Koyduk mu?
Coming in number ten,
Ve toplamda on bin beş yüz fan var.
four.
Bu da biz oluyoruz. Yani nereden baksan beş yüz, altı yüz, yedi yüz sadece benim <laughs> oturduğum yerde var. Stadın yüzde altmışı, yüzde yetmişi biz dolduruyoruz zaten. Maç da zaten bitti. seksen yedi elli dokuz. Yani yedekleriyle oynuyorlar işte. Ve gördüğünüz gibi top kaybı. Keyifler bench'te yerinde. Bizim manyak adamın kafasına cips döktü.
Antetokounmpo.
Hayvan Pringles döktü adamın kafasına. <laughs> Aferin sana.
For Team Greece, thirty-seven, Kostas Antetokounmpo, technical foul.
Seni tebrik ediyorum kardeşim. Adamın kafasında cips var. Allah seni kahretmesin. Adamın kafasında komple cips var.
Coming in number
Utanmıyorsun lan. Adamın hala kafasında cips var.
Abi Marksist bunlar olan şeyler, yapacak bir şey yok yani.
<laughs> Adamın kafasında hala duran cipsleri ne yapacağız peki? Al da yiyek bari. Show me. Show me your t-shirt. Show me your t-shirt. Turkey ya. Artık maç rezalete döndü. altmış bir doksan bir.
three points,
Yani sayı atsanız da olur, atmasanız da olur yani bu saatten sonra.
four personal foul.
Keyifler yerinde. Cedi'nin sevgilisi değil miydi o?
Yunanlar, Yunanlar Türkler beraber şu an seviniyor orada.
Cyprus
Ve Yunanlarla Türkler beraber orada seviniyorlar. <clears throat> Yani maç ve bizimkiler de yüz yüz diye bağırıyor.
Ve çok güzel görüntüler bunlar. Türklerle Yunanlılar beraber orada seviniyorlar. Çok güzel bir şey. Maçı bırakmışlar hep beraber, birisi Türk bayrağı, birisi Yunan bayrağı tutup hep beraber orada kutluyorlar. Zaten sporun amacı da bu. Birleştirmek. Gayet güzel bir atmosfer var Xiaomi Arena'da. Ve şampiyon Türkiye sesleri, resmen finaldeyiz. Helal olsun size. Helal olsun size. Milliler, on iki dev adam, size helal olsun. Şampiyon Türkiye! Oley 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 oley! Şampiyon Türkiye! Ve finaldeyiz! Herkesin ellerine sağlık, finaldeyiz. Sonunda maç sonucu harikaydı. Gerçekten müthiş bir maçtı. Harika bir maçtı. Biraz kolay oldu diyebilirim ama gene çok güzel bir maçtı. Finaldeyiz. iki bin dokuz iki bin sekizden beri ilk defa. Helal olsun. La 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 la, sesimizi yer göksü dinlesin. Ben adınlarla her yerindesin. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sen adınlarla her yer inlesin, inlesin. Arkadaşlar. Yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer göksü dinlesin. Sen adınlarla her yerindesin. Sesimizi yer göksü dinlesin. Sen adınlarla her yer inlesin, inlesin. Harika bir maçtı. Helal olsun size. on iki devam. on iki dev adam, sizlere helal olsun. Finaldeyiz.
And now let's welcome Mister
Sonunda finaldeyiz.
Manager of T C L to present the T C L Player of the Game Trophy. Tonight,
Sertaç, attığın üçlüklerle harikasın.
Team Turkey,
Sertaç günün basketbolcusu ödülünü alıyor.
is Team Turkey with a ninety-four over sixty-eight win over Team Greece. Now they will be advancing on Sunday for the gold medal match against, of course, Team Germany, which won earlier uh, here tonight. But we also have the bronze medal game, don't you worry. We have Finland versus Greece on Sunday as well. So we'll see you all back here Arena Riga Eurobasket Final Four.
Ve Alp'i ailesiyle kutluyor.
It's been an amazing night. ten thousand five hundred strong here tonight.
Spor Bakanı da burada.
Going for Sunday, Sunday, Sunday for the big Final Four here at Arena Riga.
Alp'i
Thank you all for joining us here, and please get home safely.
ve gayet güzel bir maçtı. Gördüğünüz üzere doksan dört altmış sekiz, yani maç artık nasıl geçti bilmiyorum ama keyifler çok yerinde. Riga patlıyor gerçekten. Baksanıza Türkler nasıl kutluyorlar. Bizimkiler gene patlıyor tepede. Gayet güzel bir atmosferdi. Gerçekten arkadaşça bir atmosfer de vardı. İnsanlar çok mutlulardı diyebilirim. Sertaç gerçekten maçın üstünü taşıdı. Harikaydı. Zaten maçın ödülünü al- aldı. Harikaydık. Sizi tebrik ediyorum on iki dev adam.
Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle sesimiz gitti. Çünkü maç o kadar güzeldi ki bağırmaktan sesimizi kaybettik.
Bugün Yunanistan'a adeta ezdik geçtik. Çok kolay bir maçtı. Yani şu ana kadar izlediğim en kolay maçlardan biriydi.
Finalde görüşmek üzere.
Very nice. Very nice for Turkey.
Really exciting, really exciting.
Giannis was super good tonight. <laughs>
For us it was really nice. He literally did nothing, thank God.
Yeah.
He didn't show his freak nature.
But all, all the crowd, what is screaming M V P?
M V P for Ded
And Şengün or
And what is the name of him?
Daddy Şengün. Alperen Şengün.
Daddy Şengün.
Because, because he was considered as like baby Jokic, and now one of our famous Turkish announcers said like he's not baby Jokic anymore.
Baby Jokic, yeah.
He's be he become as a Daddy Şengün now from now on.
From baby to daddy.
So they were changing, <laughs> yeah, baby for daddy. I'm happy that you enjoyed, guys.
Yeah.
Yeah, nice.
Have a great day.
Turkey!
Turkey! You guys amazing. Thank you. Bye bye. Ve selamlar herkese. Bugün mükemmel bir günü kapattık. Resmen Yunanistan'ın içinden geçtik desek doğru olur. doksan dört altmış sekiz yendik Yunanistan'ı. Ses mes kalmadı bende, kusura bakmayın eğer sesim güzel gelmiyorsa. İçeride bağırmaktan artık sesim falan gelmiyordu. doksan dört altmış sekiz ile beraber ilk defa tarihimizde finale gidiyoruz. Yani uzun zamandır diyebilirim. Ve mükemmel bir atmosfer vardı. Fanlar şimdi buradan çıkıyorlar beraber. Yanımda Furkan kardeşim var. Furkan da şansına şöyle bir şey oldu. Hani böyle forma fırlatıyorlar ya silahla. Direkt Furkan'a denk geldi. İlk gününde geldi burada for- formasını aldı. Eurobasket FIBA formasını da aldı.
Furkan, ne düşünüyorsun? Maç nasıldı canım kardeşim?
Yani bugünkü maç çok güzeldi. Zaten benim de sesim kısıldı gördüğünüz üzere. Ortam çok enerjikti, taraftarlarımız çok enerjikti. İçinden geçtik maçın bugün açıkçası. <laughs>
Ya bir de açık ara farkla yani Ercan ne yaptı? Ne kaçtı içine, Kevin Durant'e dönüştü birden. Ercan yirmi sekiz sayı attı, altı rebound, iki asistle maçın oyuncusu ödülünü aldı zaten, dokuz nokta dört puan aldı. Cedi on yedi sayı attı, Alperen on beş sayı attı, Dedi Şengün Baby Yok, Baby Jokic değil artık. Shane Larkin on dört sayı attı, Furkan yedi, Şehmuz yedi sayı attı. Onur Alp de sonda girdi. Maç bitmişti zaten artık, böyle hani bitme şeyindeydi ama iki step back, üçlük atarak Onur Alp kendini gösterdi. Maç çok güzel geçti. Şimdi finalde Almanya ile karşılaşacağız. Bu bütün maçları sizin için, yani bütün görüntüleri sizin için çekmeye çalıştık. Mükemmel bir ortam vardı. Yaklaşık üç yüz üç yüz elliye yakın Türk vardı. Yunanlarla beraber çok güzel bir gün geçirdik. Onlar da çok böyle arkadaş canlısıydı. Beraber bira içtik, sigara içtik, çok güzel sohbeti de ettik. Yani tam anlamıyla hani e, politik mesaj vermek istemiyorum ama çok arkadaş canlısı bir maçtı. Tabii onlar adına birazcık somurtuyorlar, onlar adına kötü geçti.
Birazcık evet.
otuz yediler çünkü. <laughs> Bir de biz bira içerken adam diyordu ya, ikinci yer biz kesin geliriz falan diyordu.
Normaldir bu kadarı.
Onun şey tersine geldi onlar. Hani on beş yirmi şimdi otuz oldu.
Yapacak bir şey yok.
Gayet güzel bir maçtı. Umarım sizin için güzel bir video çıkarmışızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada bu maça özel de bir tane e,
Bu otu azalttık, esnik diyorsun.
bu maça da bir K aboneye de özel de bir tane sürprizim var size. Bu videoyu beğenip kanala abone olup yoruma da Yağız elli yazarsanız sizin için elli euroluk hediye çeki vereceğim ve bir tane de Türkiye forması göndereceğiz size. Çekilişi sosyal medya hesabımdan, Instagram'dan, buralardan paylaşıyorum. Sizler için vereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Furkan'ım, teşekkür ederim geldiğin için canım benim.
Rica ederim her zaman.
Çok eğlenceliydi ve İzmir Marşı ile beraber çok güzel bir şekilde bitirdik maçımızı. Herkese çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz için görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.